Evet, Korsikali Hıdır'ın değerli takipçileri, bugün çok renkli bir konumuz var söyleşi olarak. Sayın Cem Toker, Cem Toker Bey'i hepiniz tanıyorsunuzdur sosyal medyadan. Eski Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı ama sosyal medyada çok etkin. Ben bazen hala onun Liberal Demokrat Parti Genel Başkanlığı'nı devam ettirdiğini falan düşünüyorum, unutuyorum yani bazen. Cem Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, yani olumlu cevap verdiniz. Şimdi Cem Bey, sizi sosyal medya ilginç bir mecra. Sosyal medyada çok etkinsiniz. Normalde çoğu insan böyle sosyal medyada etkin olan kişileri tanısalar da yani yüzeysel olarak ama aslında kim olduklarını, ne olduklarını bilmiyorlar. Yani ben mesela çoğu zaman sorduğum zaman bazı ha tanıyorum ya falan işte Twitter'da hesabı var, işte şu kadar abonesi var falan ama aslında ne yapar, ne iş yapar falan çoğumuz bilmiyoruz. Biz sizi Liberal Demokrat Parti Genel Başkanlığı yaptığınızı biliyoruz bir dönem. Ama 2017'den sonra galiba Gültekin Bey'e devrettiniz değil mi? Öyle bir şey oldu.
Doğru.
Şu anda Liberal Demokrat Parti ile de herhangi bir fonksiyonunuz var mı?
Resmen yok, sade bir üyeyim ama 12 yıl genel başkanlığını yaptığım için, ondan önce 6 yıl kadar genel sekreterliğini yaptığım için, 1-2 yıl İstanbul İl Başkanlığı yaptığım için arkadaşlarla sık sık görüşüyoruz, istişarelerde bulunuyoruz ama partinin yönetimi, genel başkanı, genel başkan yardımcıları ayrı.
Hı.
Ama benim de fikirlerimi soruyorlar. Bazen toplantılara davet ediyorlar. Ben de onlara tecrübelerimi aktarıyorum tabii. Çünkü parti bir kültür, bir tarih. Nereden baksanız 26 yıl olmuş.
Hı hı.
Ben Besim Bey'in kurduğu dönemden beri partinin içinde olduğum için bu tecrübeleri, tarihi, yaşadığımız olayları, neler geçirdiğimizi gençlere aktarmayı kendime vazife biliyorum.
Yani partinin kuruluşu Besim Bey'e dayanıyor. Yani Besim Bey'den öncesi yok. Besim Bey bizzat kurdu yani partiyi.
1994'te Besim Bey ve arkadaşları kurdular, evet.
Şöyle ki 99 yılında ben 20 yaşındaydım. İlk defa oy kullandığımda Liberal Demokrat <laughs> Parti'ye vermiştim. Bir arkadaşla birlikte hatta Liberal Demokrat'a verelim falan. O zamanlar çünkü billboardlarda falan reklamlar vardı. O bizi biraz çok ofansif reklamlar değildi. Böyle çözümü üreten reklamlardı. Ondan etkilenmiştik. Peki partinin Liberal Demokrat'ın gidişatını nasıl görüyorsunuz? Yani ileride ne olabilir?
Valla bu coğrafyada liberal demokrat değerlerin, yani onu da özetleyelim çünkü kafa karışıklığı var. Herkes liberalizmi sadece ekonomiyle bağlantılı özelleştirme ve saldım çayıra Mevlam kayıra ekonomisi olarak değerlendiriyor ama biz 25 senedir, 26 senedir üniversitelerde gençlere vurguladığımız şey Türk toplumuna liberalizmin taşıyıcı kolonu hukuk devletidir.
Evet. Aynen.
Hukuk devleti yoksa, o da şudur, liberalizm bir özgürlük felsefesidir.
Hı hı.
Liberteden geliyor.
Hı hı.
Yani özgürlüğünü ver insanlara ve o özgürlükleri hukukla koru. Yani en basit tarifi. Ama maalesef bu iki değer de bu Orta Doğu coğrafyasında bilmiyorum hangi nedenle maalesef bu iki değerin de fazla alıcısı yok bu coğrafyada. Herkes kendine özgürlüğü istiyor. Kendisi gibi düşünmeyene özgürlük falan istemiyor.
Hı.
Herkes nalıncı keseri gibi demokrasi istiyor. Kendine yontarak demokrasi istiyor. Farklı görüşlere istemiyor. Ve herkes kendine göre adalet istiyor ama evrensel bir hukuk anlayışı, bir hukuk devletini savunan maalesef pek yok bu coğrafyada.
Peki siz şimdi Türkiye'de yaşıyorsunuz. Sonuçta siyasetin içindesiniz. Hani bir bu sosyolojide bir insan ihtiyaç piramidi vardır. İşte insanlar ilk önce bir güvenlik ihtiyacı, barınma ihtiyacı, yeme içme, iş bulma falan vesaire. Bunlar göz önüne alındığında şu anda Türkiye'de en büyük sorun olarak işsizlik, ekonomi, hukuk, eğitim, sağlık, böyle bir sıralama yapsanız neyi koyarsınız?
Şimdi benim sıralamamla bir liberal olarak herhalde bir muhafazakarın veya sosyal demokratın veya sokaktaki adamın ki farklılık gösterebilir.
Evet.
Ben 12 artı 8 yaklaşık 20-22 sene Anadolu'yu gezdiğimde farklı görevlerde Liberal Demokrat Parti'yi temsilen daima hukuk devletini vurguladım. Millet de bana dinleyenler ya arkadaş biz iş, aş arıyoruz, sen gelmişsin bize hukuk devleti anlatıyorsun, onu geç. Biz nasıl iş, aş bulacağız, nasıl karnımızı doyuracağız? Ben de onlara derdim ki sen hukuk devletine sahip çıkmazsan senin çocukların da torunların da senin gibi iş, aş arayacak. Devletin verdiği 100 lira yani 15-20 euroluk zamma göbek atacaksın ve oyunu satın alacaklar senin. Yani ben bu zihniyetle bakıyorum. Çünkü Avrupa örneği, siz de orada yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Hukuk devleti, özgürlükler gelmeden, hoşgörü gelmeden bir medeniyete ekonomik özgürlükler gelmiyor maalesef. Önce yani ekonomik özgürlük mü, siyasal özgürlükler mi derseniz, bütün dünyada siyasal özgürlükleri ve ekonomik özgürlükleri ön hukuk devletiyle koruyarak ön plana taşıyan ülkeler refaha ermişler.
Hı hı.
Zenginleşmişler. Amaç da bu zaten. Yani siyaset niye yapılır? Ülke gelişsin, ülke halkı refaha, zenginliğe erişsin. Bizim de planımız bu diye sahaya çıktık. Ama maalesef bunu hala bugün milattan sonra 2020 yılında bile Türkiye'de anlamayan çok büyük bir kitle var.
Peki Türkiye'deki şu anda ekonomik yani durum görünen köy kılavuzu istemez ama siz bunların bizzat içindesiniz. Türkiye'de bir teftiş mekanizması var mı ekonomide? Yani ekonomide hükümet tarafından söylenen rakamlarla gerçekte yaşanılan rakamlar, hissedilen rakamlar birbirini ne kadar tutuyor?
Alakası yok. Alakası yok. Hükümetin zannediyorum iktidara geldiğinden beri bir politikası var benimsediği. Topluma asla kötü haber verilmeyecek. Ha, bu ekonomide olsun, günlük yaşamda olsun, teknoloji, işte mesela kaç senedir yerli milli araba yapıyoruz.
Hı hı.
2015'ten beri uçağımız göklerde, uzay istasyonu kuruyoruz.
Hı
Antarktika'ya bilim heyeti gönderiyoruz falan filan. <laughs> Ondan sonra da baraj çatlıyor. Trenler yağmur yağınca yoldan çıkıyor. İşte daha bir sürü örnek. Onun için ekonomi gayet basit. Yani ekonominin içinde yaşamaya da gerek yok. Her yıl bu ülke, her ülke gibi bir meclisinde bir bütçe yapıyor.
hı.
Türkiye'nin de bir 2020 bütçesi vardı. Gayet somut rakamlarla desteklenen. Meclis de bunu onayladı. Burada Erdoğan iktidarına millet adına meclis yaklaşık 1 trilyon 100 milyar lira harcama yetkisi verdi. Ve halktan da milletten de yaklaşık 850 milyar vergi toplama veya harç falan yan gelirlerle bir gelir bekliyordu Türkiye'nin 2020 bütçesi. Ama bu korona kriziyle beraber tabii ki harcamalar çok daha fazla ve gelir olmayacak. Oteller kapalı, AVM'ler 3 ay kapalıydı, iş yerleri, hava yolları, yani gelir getirecek devlete bütün ekonomik faaliyet durduğu için Türkiye açısından çok kötü bir yıl olacak.
Hı.
Sizin bizim bütçemizle devletin bütçesinin farkı yok. Giderlerimiz var, gelirimiz var. Giderlerimiz artıp gelirimiz düşerse biz ya borç bulacağız, ya giderimizi harcayacağız, ya yani vergilere zam yapacak hükümet. Başka bir çaresi yok bunun. 2 kere 2 4 kadar net.
Peki şu anda mesela Avrupa'da, özellikle benim işte bulunduğum ülkede Fransa'da 3 ay boyunca koronavirüs yüzünden sanayi çok ciddi manada etkilendi, hizmet sektörü her şey etkilendi. Bunun tek çıkış yolu ya vergilere zam yapılacak, vergiler artırılacak ya da enflasyon artacak. Şimdi Türkiye'de, evet, şimdi Türkiye'de teftiş mekanizması yok.
Para basılacak.
Gerçek olan da gösterilmiyor.
Peki Türkiye'de hükümet bununla nasıl başa çıkacak? Yani neyi yapıp veya neyi yapmayıp iyi gibi gösterecek?
Ya para bas.
Çünkü Berat Albayrak'ın falan açıklamaları işte için 3. çeyrekte çok iyi olacağız, uçacağız, gideceğiz şeklinde. Bu sefer neyi saklayabilecekler?
Ekonomilere uyuşturucu etkisi yapan, yani bir kere o yola girdiniz mi kolay kolay çıkışı olmayan bir uygulama var. O da karşılıksız para basmak, hiçbir şey üretmeden. Türkiye bunu 70'lerde yaşadı. Faturasını da bizden önceki jenerasyon, nesil çok ağır ödedi. %200'ler, 500'ler enflasyonlarla ödedik. Maalesef Türkiye yine o yola girecek. Şimdi Fransa'nın, Avrupa Birliği'nin para basmasıyla Türkiye'nin para basması aynı şey değil. Euro, şimdi dünyada pek milyonlarca, pek milyarlarca insan cebinde dolar ve euro taşır. Ama Avrupalı cebinde Türk lirası taşımaz. Yarın değerlenir de kar ederim diye. Veya dünyanın hiçbir yerinde bir Amerikalı, Kanadalı, Japon cebinde yok Mısır parası, yok Zimbabwe parası, Rus rublesi veya Türk lirası taşımayacağı için Türkiye'nin para basmasıyla Avrupa Birliği'nin piyasaya para sürmesi farklı etkiler yaratır. Maalesef Türkiye'de gelişmemiş bir ekonomi olduğu için bastığı para enflasyon olarak çok daha yüksek fiyat ve düşük alım gücü olarak Türk milletine geri dönecek. Bunun kurtuluşu yok yani, başka bir izahı yok.
Peki Türkiye'de yani sık sık bunu son zamanlarda görüyoruz. İşte özel mülkiyet, hani hukuki alanda her gün yaşadığımız, gördüğümüz hukuksuzluklarda işte bir de özel mülkiyete müdahale gibi bir şey var.
Şimdi ben makro düzeyde baktığım için ben Türkiye'nin yargı bağımsızlığı ve hukuk devleti dünya sıralamasındaki yerine bakıyorum.
Hı
Demokrasideki yerine bakıyorum. Bir tane 177 yıllık bir kurum yayınlıyor bunu. Yani taraflı olması, Türkiye'yi kıskandığı için kötü göstereyim falan demesine imkan yok. 177 yıl önce kurulmuş bir ekonomist yayın organının her yıl yayınladığı şeyde, listede Türk demokrasisi 110'unculuğa düştü. Her yılda aşağılara doğru düşüyor ve en az 20-30 Afrika ülkesinin altında.
hı.
Yani bunu farkında değil Türkiye. İşte demokrasi olmayacak, hukuk devleti konusuna gelince de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru, mahkumiyet ve tazminat şampiyonu her sene Türkiye.
Hı hı.
Ara sıra Putin'in Rusya'sıyla çekişiyor sadece. Yani bunlar somut, tabii somut göstergeler.
Gergerlioğlu da aynı şeyi söyledi.
Türkiye'de hukukun ve adaletin ve demokrasinin ne durumda olduğunu gösteren göstergeler.
Peki şu anda bu konulara mesela ben tweetlerinize baktığım zaman çok fazla göremedim ama Türkiye'de bir mesela KHK'lılar denen bir insan grupları var. 200 bin kadar KHK'lı işinden atıldı, işsiz. Bunlarla alakalı mesela ben hiç tweetinizi falan görmedim. Özellikle kaçınıyor musunuz bundan yoksa yani ne düşünüyorsunuz?
Hayır, demin dediğim gibi ben yani olaylara genelde bakıyorum. Demin dediğim gibi bir AİHM'de tazminat şampiyonu, mahkumiyet şampiyonu bir ülke.
Anladım.
Ekonomik Forum'un yayınladığı adalet ve yargı bağımsızlığı ve hukuk devleti endeksinde 130 ülke arasında 101.liğe düşmüş ülkede ben bu duyduklarıma, yargı kararı olmadan insanların işten atılmalarına falan ben şaşırmıyorum.
Hı hı.
Yani bugün Türkiye'de hukuk anlayışı maalesef tek adam rejiminde ya böyle ya eski Romalılarda gladyatörlerin olduğu gibi parmak aşağı veya parmak yukarı gibi bir algı Avrupa'da da var.
Hı hı.
Türk milleti de bunu görerek yaşıyor zaten.
Peki Cem Bey, yazdığınız tweetlerden dolayı şu ana kadar hiç sorun yaşadınız mı veya sorun yaşama ya acaba ben bunu atsam mı falan dediğiniz bir şey oldu mu? Ya bunu yazmayın falan böyle şeyler oluyor mu?
Nadiren sildiklerim oluyor tabii. Türkiye'de yaşarsanız 2-3 kere düşünüyorsunuz.
Hı
Çünkü <laughs> yargıya giden insanlar, mahkum olan insanlar subliminal mesaj vermekten falan suçlanıyorlar. İşte daha 2 ay önce mi, 1 ay önce oldu, Özgür Özel şunu dedi. Demek ki bunu demek istedi, bunu demek istedi, bunu demek istedi. Suyunun suyunun suyu, aa bak darbe çağrısı yapıyor falan gibi suçlamalarla insanlar karşı karşıya kalıyor. Onun için ben genelde yani referanslarla konuşmayı seviyorum.
hı.
Kendi cümlelerini kullanarak, referans vererek, kendi söylemlerindeki tutarsızlıklardan alıntılar yaparak konuşmayı seviyorum. O nedenle bugüne kadar bir şey almadım, tepki almadım tweetlerimden dolayı.
Peki Liberal Demokrat Parti bu dönemde AKP tarafından herhangi bir işte teklife maruz falan kaldı mı?
Hayır, hayır. Hayır, liberalleri zaten kullandık, attık dediler.
Yani
Allah'a şükür bizi kullanamadılar. Çünkü benim başkan olarak veya yönetiminde hani söz sahibi veya fikir lideri olarak bulunduğum Liberal Demokrat Parti 2 Kasım 2002 akşamından itibaren bugüne kadar demokrasi tramvaydır, binersin durağında inersin, amaç değildir araçtır diyen bir zihniyete Liberal Demokrat Parti bir gün olsun politikalarına destek vermedi. Ben şahsen bununla gurur duyuyorum. Partiye de bu yönde yol gösterebildiysem ne mutlu bana.
Peki. Şey sorusuna geleceğim. Türkiye'de yani şu anda yaşanan başka bir sorun. Türkiye'de muhalefeti genel itibariyle nasıl buluyorsunuz? Daha doğrusu soru şu aslında 10 yıl sonra, bugünkü Türkiye 10 yıl sonra siz nerede hayal ediyorsunuz veya nerede düşünüyorsunuz? Muhalefet yapması gerekenin yüzde kaçını yapıyor size göre?
Şimdi demin dedim ki Türkiye demokraside 110. sırada, 30 kadar Afrika ülkesinin altında.
Evet.
Muhalefet demokrasilere has bir kavramdır. Güçlü muhalefet güçlü demokrasilerde olur. Öbür zayıf olmayan demokrasilerde muhalefet kağıt üstünde olur. Yani mübareğin Mısır'ında da muhalefet partileri vardı. Bugün Azerbaycan'da da var Aliyev'e muhalif partiler ama <laughs> veya Putin'e karşı veya Maduro'ya karşı. Yani her ülkede böyle göstermelik muhalefet partileri olur ama güçleri sınırlıdır. Eskiden Türkiye'nin 2002 öncesi yarım yamalak demokrasisinde bile öyle bir kültür vardı ki seçimi kaybeden taraf, Demirel olur, Özal olur, Baykal olur, her kimse rakibini tebrik eder ve millet bize muhalefet görevi verdi. Kendimize bakacağız, toparlanacağız. 4 sene sonra seçimde daha güçlü gireceğiz. Ben o kültürle büyüdüm, o insanların kültürüyle büyüdüm. Ama 2002'den sonra bu kültür de tamamen yok oldu. Yani bugünkü şartlarda basın özgürlüğünde 154. olan, hukuk devletinin olmadığı, özgür olmayan ülke kategorisinde bir ülkenin 10 sene sonrası bugününden farklı olmaz diye düşünüyorum. Bir şeyi değiştiremezsiniz.
Peki bir gün değişeceğini düşün yani veya bu sistemin, bu iktidarın seçimle gerçekten gideceğine falan inanıyor musunuz?
O referans verdiğim ülkelerde mesela Özgürlük Evi, Freedom House'un özgür olmayan ülkeler kategorisindeki ülkelere bakıyorsunuz. Krallıkları bir kenara koyalım. Hani Suudi Arabistan falan, onlarda zaten seçim yok. Orada yöneten gitmiyor. Ama kendisine cumhuriyet diyen mesela Suriye, mesela Irak, mesela işte demin saydığım örnekler Venezuela, Zimbabwe, Mısır, Rusya, Azerbaycan, bunların hepsinde seçim oluyor 4 yılda bir. Cumhurbaşkanlığı seçimi oluyor, parlamento seçimi oluyor ama yöneten adam seçim kaybetmiyor.
Anladım. Yani biraz biraz üstü kapalı oldu ama <laughs> biraz ümitsiz bir cevap oldu.
Yok. Şimdi İstanbul 31 Mart seçiminde gördük veya şeyde gördük. Yani uğraştı yargı erki, yüksek yargı. Seçimlerin tarafsız ve bağımsız olduğu varsayımıyla emanet edilen yargı mensupları şeyde de gördük bunu. 16 Nisan 2017 referandumunda da yasa gayet net, mühürsüz pusulalar ve zarflar geçersiz sayılır demesine rağmen ilkokul çocuğu okusa anlayacak kapasitede bir net şekilde yazılmış yasayı 11, 10 yargıç mı, 11 yargıç mı, bir tanesi hariç hepsi bir kağıt parçasına yazılan dilekçeyle kanun yaptılar.
Rağmen evet.
Anayasayı ihlal ettiler.
Evet.
Kanunu değiştirip seçim sonu, Türkiye'nin rejimi o şekilde değişti. Onun için iyimser olmaya çalışıyorum ama bir türlü nereden baksam ışık göremiyorum.
Peki biraz konuyu değiştireceğim bu. Amerika ile alakalı, Trump'la alakalı bazen tweetlerinizi yakalıyorum. Trump sizce ikinci kez aday olursa seçilir mi? Yani Trump'u nasıl görüyorsunuz?
Kesinlikle. Şimdi benim daha önce bu konuda tweetlerim var. Yani ben korona öncesi, korona sonrası olarak ayırıyordum.
Hı
Korona öncesi bütün mal varlığıma bahse girerdim Trump'ın ikinci dönem seçileceğine.
hı.
Kendi partisinden karşısına rakip bile çıkmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla ve Amerikan ekonomisini inanılmaz yerlere taşıdı. Bir iş adamı, ve bunun artıları var, eksileri var. Bir iş adamının siyasete girmesi belki pragmatik, hızlı çözümler buluyor, getiriyor ama hani devletin kural, kaideleri, gelenekleri falan bunları saymadan iş adamlığından alışmış.
Hı
Ben yaptım oldu. Kapımda 20 tane adam bekliyor. Savunma Bakanı'nı da değiştiririm 3 günde bir. Dışişleri Bakanı'nı da değiştiririm. Adamdan bol ne var? Patron benim alışkanlığıyla. Amerika'yı o şekilde yönetti ama ekonomide inanılmaz başarılı rakamlara eriştiği için korona öncesi ben %500 Trump'ın 3 Kasım'daki seçimi kazanacağını adım gibi emindim. Bunu belirttim. Koronayı nasıl yönettiğine bakıyordum. Onun da biraz izledim, şey yaptım. Fakat karşısında rakip yok. Yani demokrat adayın çıtı çıkmıyor. Çok yaşlı, sağlık sorunları var. Cinsel taciz suçlamasıyla karşı karşıya. Onun için ben Trump'ın yine Kasım'da İkinci dalga ilki kadar kuvvetli gelip de Amerikan ekonomisini kapatmazsa Trump'ın gayet rahat kazanacağını bekliyorum.
Enteresan. Peki gerçekten Trump'ın Amerikan ekonomisini bir yere getirdiğini gerçekten düşünüyorsunuz da yani sanki
Rakamlarla sabit.
Hı.
Rakamlarla sabit. Amerika'ya gelen yatırım, işsizliğin, yani bir ekonomide %4 işsizlik sıfır sayılır. 3,5'un 3.4'e kadar düşürdü.
Hı.
Amerika'daki ücretlerin son 50-60 yıldır en yüksek seviyeye. Bakın işsizlik düşüyor, ücretler inanılmaz artıyor.
Hı.
Hani pek çok insan bilmez, siyah sivil toplum örgütleri birkaç tanesi geçen sene Beyaz Saray'ı ziyaret edip Trump'a teşekkür ettiler. Yani Latinosu olsun, Chicanosu olsun, siyahisi olsun, göçmeni olsun, Amerika'da yaşayan azınlıklar bile hayatlarında görmedikleri ücretleri almaya başladılar.
Hı.
Mesela yine Türkiye'de pek bilinmez. Trump bu fotokopi paket kağıtları vardır ya, onlardan bir duvar ördü.
Evet.
Önüne geçti Beyaz Saray'da. İşte burada dedi 100 küsür bin sayfa kağıt var dedi. Ben bu kadar mevzuatı, bürokrasiyi, federal mevzuatı ve bürokrasiyi iş dünyasının başına dert olmaktan kaldırıyorum dedi kararnameyle. Yani bunlar rakamlarla sabit şeylerdi. Benim de orada uzun yıllar yaşadığım için arkadaşlarım var hayatın farklı kesimlerinden. Mesela ben 2016'da yani Türkiye'de herkes Clinton kazanacak derken ben burada ders de veriyordum. Amerikan devlet sistemi dersi üniversitede.
Hı.
Ben Trump'ın kazanacağını öngörmüştüm. Çünkü tanıdığım herkes Trump'a oy veriyordu. Trump'ın ikinci bir avantajı daha var ve onu da devam ettiriyor ve bu pek çok ortalama sokaktaki entelektüelleri görüyoruz biz CNN'de. Ama ortalama Amerikalı için siyasi doğruculuktan illallah demiş büyük bir kitle vardı. Trump onu da kaldırdı. Bu ne demektir? Göçmene göçmen deme, işte Meksikalı'ya öyle deme, siyaha bunu deme, eşcinsel evlilik isteniyorsa buna da saygı gösterelim falan filan. Yani bu uygulamalara katlanıyordu muhafazakar Amerikalılar ama Trump o zihniyeti değiştirdi. Üslubu değiştirince büyük bir destek aldı. Dolayısıyla Kasım'da ben Trump'ın tekrar kazanacağını varsayıyorum.
Ama Trump'ın biraz hal ve hareketleri, tavırları biraz yani Tayyip Erdoğan'ın Amerikan muadili gibi durmuyor mu?
Duruyor ama Amerika'da kurumlar duruyor. Türkiye'de kurumlar yok oldu.
Anladım. Sistem ayakta tutuyor yani.
Yani Trump aklıma böyle esti dediğim dedik, çaldığım düdük dedirtmiyorlar.
Hı hı.
Amerika'nın sistemi öyle bir kurulmuş ki Trump gibi, Trump'ın arıza yönleri de var. Onun için arıza diyebilirim Trump'a bazı konularda.
Hı hı.
Bu arızalıklara tampon olacak.
Hı
Mesela 2 senede bir Temsilciler Meclisi seçimi var. Milletvekilleri 2 yıllığına seçiliyor.
hı.
Ve 2016-2018'de Trump'ın bu hallerini gören Amerikalılar 2018 ara seçimlerde Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu hemen muhalefete, demokratlara verdiler.
Hı hı.
Trump'ın 2020'de bu Kasım'da seçimi kazanmasından daha önemli olacak konu, Cumhuriyetçilerin Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu ele geçirip geçiremeyecekleri, Senato'da koruyup koruyamayacakları çok önemli olacak.
Anladım. Cem Bey, gerçekten teşekkür ediyoruz. Güzel bir söyleşiydi.
Rica ederim.
Bu arada Akit TV'de sizi zaman zaman görüyoruz. Nasıl aranız <laughs> Akit TV'de? Geçen sinirlenmiştiniz, beni konuşturmuyorsunuz diye.
Yok, o da telefonla bağlanmıştım. Onu bir daha yapmam. Çünkü bazen kuru gürültü oluyor stüdyo.
Hı.
Telefonla da büyük bir dezavantaja düşüyorsunuz. Ama yukarıda Allah var. Yani şunun altını çizerek söyleyeyim. Ben ana akım medyada benim yüzüme, bu havuz medyasında yüzüme, kusura bakmayın sizi çıkaramayız, yasaklı listemizdesiniz dendi. Bir diğerinde mayın tarlasında geziyoruz. Her an havaya uçabiliriz. Yanlış bir laf çıkar ağzımızdan. Onun için sizi çıkaramıyoruz. Kusura bakmayın dendi. İki ayrı kanalda bunları duydum.
Bu mainstream medyada öyle mi?
Evet efendim. Ana akım medyada. Bunları yüzüme söylendi bunlar benim. Hani dolaylı molaylı haberli değil.
Hı.
Ama Akit yukarıda Allah gidiyorum. İstediğimi söylüyorum. Hiçbir yönlendirme yok. Ve ısrarla da çağırıyorlar. Neden bilmiyorum. Bazen eleştiri alıyorum arkadaşlardan oraya gittiğim için ama yani eğer demokratik bir ortam diyorsanız ve ben de bu işten biraz anlıyorsam Akit'te bunu bana yaşatıyorlar.
Evet, yani söz hakkı vermeleri güzel.
Nedenini bilmiyorum.
Yani o cihetle baktığınız zaman söz hakkı veriyorlar.
Ve istediğimi söylüyorum.
Güzel bir şey tabii.
Hiçbir tavır almıyorlar, tepki vermiyorlar ve sık sık da davet ediyor. Benim de amacım orada o Akit'in muhafazakar izleyici kitlesine hani farklı bir görüş sunabilmek.
Hı
En az bir iki kişi de kafasında soru işareti uyandırabilirsem zaten misyonum o.
hı.
Üniversiteye de gitsem gençlerin kafasına soru işareti. Yani muhafazakarlıkla sosyal demokrasi arasında gelişmiş demokrasilerde denge unsuru bir liberal görüş var. Almanya'da var, Hollanda'da var, Ne bileyim Kanada'da var, İngiltere'de, Japonya'da, Avustralya'da, Amerika'da. Onun için ben bunu vurgulayarak karınca kararınca bir katkıda bulunmaya çalışıyorum savunduğum ideoloji.
Bakın ben yok ya bence ben şahsen şey buluyorum yani, gidip katılmanızı, sesinizi duyurmak için güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum yani. Cem Bey, teşekkür ediyoruz güzel bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim size. Rica ederim.
Bir daha görüşmek nasip olur mu bilmiyorum. İnşallah olur. Fransa'ya gelirseniz misafirimiz olursunuz.
İnşallah.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Rica ederim. İyi yayınlar dilerim.
Size de teşekkürler. Evet arkadaşlar, Cem Bey'le güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Yaklaşık 25 dakika, yarım saattir. Değerli bilgiler verdi, değerli şeyler, fikirler söyledi bize. En azından bize bir kesit sunması için farklı bir görüşten önemliydi diye düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki söyleşi de artık kiminle, nasıl, nasıl ve ne zaman olur bunları göreceğiz. Anlayışınızdan öpüyorum. Özgür olun, özgür kalın diyorum değerli arkadaşlarım.